Merhaba arkadaşlar. Canlarım, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kuru fasulye pişireceğim. Kuru fasulyenin tam zamanı, çok soğuk. Burada arkadaşlar kuru fasulyem için 2 yemek kaşığı salçam var. Tereyağım var, sıvı yağım var. Burada haşlanmış 1 kilo kadar kuru fasulyem var. Haşlandı. Soğanım var. 5 diş sarımsağım var. Ve burada da 300 gram sucuğum var. Arkadaşlar sucuğumu da kendim yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Yarım kilo kıymayı bezin arasına baharatlayarak koydum, astım, kurudu. Evet, şimdi yapım aşamasına geçelim canlarım. Ocağımızın altını açıyorum. Önce sıvı yağını döküyorum. Sıvı yağımızı döktükten sonra 5 diş sarımsağımızı şöyle attık bütün çıksın diye kokusu. Önce sucuklarımızı da atıyoruz. Neden attık? Sucuklarımız da şöyle bir kavrulacak, kokusu çıkacak. Ondan sonra sucukları alacağım. Tereyağımızı da koyduk arkadaşlar. Sucuğumuzu soteleyip aldıktan sonra şöyle tereyağımızı erittik. 2 yemek kaşığı salçamızı koyduk. 3 tane kuru biberimizi attık. Pul biberimi koyuyorum. Bir yemek kaşığı kadar tuzumuzu koyduk. Tekrar şöyle bir alt üst edip sotelemeye başladık.
Sucuğumuzu döküyoruz. 1 litre sıcak suyumuzu da döktük. Evet, gördüğünüz gibi kapağını sıkıştırıyoruz, kapatıyoruz. Düdüklümüzü sıkıştırıp bire getiriyoruz. Bir 10 dakika piştikten sonra güzelce kuru fasulyemiz hazır. Evet, şimdi düdüklümüz kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi buharı çıkıyor. Buharı çıktıktan sonra hemen burada yavaşa getiriyorum, aldım. Şimdi yavaşla da bir 7-8 dakika kaynadı mı hemen alacağım ocakta. Evet, fasulyemiz oldu. Buharını kaçırdım. Gördüğünüz gibi. Bulgur pilavımızı da pişirdik fasulyenin yanına. Evet, soğanımızı şöyle bir yumrukta iki kırıyoruz. Evet canlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yüzünüzden gülecek, evinizden bereket, bolluk, bedeninizden sağlık eksik olmasın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Sizleri öpüyorum canlarım.